Uh-uh. Yes. Blue. Uh-uh. Uh-uh. Yes. Blue. Green. Blue.
Red.
Uh-uh. Yes.
Yellow.
Green.
Red.
Green. Yes. Green. Uh-uh. Uh-uh. Yes. Green. Uh-uh. Yes.
Red.
Uh-uh. Uh-uh. Yes. Blue.
Niloya, Niloya bu çok güzeldi. Nereden buldun bu oyuncakları? Tosbik, bunları senin için marketten almıştım. Bana sihirli olduğunu söylemişlerdi. Çok güzelmiş gerçekten de. Baksana, pijamaskeli oyuncaklarımın kafalarının içine alıyorsun. Sonra bütün vücuduyla çıkıyor. Çok güzel. Niloya, acaba ben de bunların içine girsem pijamaskeli olarak çıkabilir miyim? Hayır tabii ki de Tosbik, olur mu öyle şey? Bunlar sadece bir oyuncak. Olsun, ben deneyeceğim ama Niloya. Tamam Tosbik, dene bakalım. Hangisini istiyorsun söyle bakalım. Mavi, yeşil, sarı. Aa, yeşil yeşil. Tamam Tosbik, deneyebilirsin. O zaman şöyle yeşil oyuncağı kafamdan geçireyim bakalım, ben de pijamaskeliler gibi şekil değiştirip çıkabilecek miyim? Ay, ay dur şimdi çıkıyorum. Aa, olmadı Niloya. Ben bir de sarıyı deneyeceğim. Oo. Aa, bu da olmadı. Bir de maviyi denemek istiyorum. Hop şöyle. Ah. Of ya, bu da olmuyor Niloya, neden olmuyor? Ben senin gibi yapamıyorum. Tosbik, çünkü bunlar sadece oyuncak, gerçek değil ki. Seni değiştiremez. Hadi Tosbik, artık eve gidelim mi? Ah, merhaba Nilo abla, merhaba Tosbik. Ah, bunlar da ne böyle? Yumuşacık. <laughs> Yastık gibi. Merhaba Maşa. Bunlar Nilo'nun bana yeni aldığı oyuncaklar. Çok Güzelmiş Tosbik. Çok beğendim. Birlikte oynayalım mı? Oynayalım tabii. Biliyor musun? Niloya bunlarla bana çok güzel pijama askerlerin oyuncaklarını yaptı. Ya ne kadar güzel. Biz de deneyelim o zaman Tosbik. Belki biz de oyuncaklar yapabiliriz. Ah çocuklar, ben size kaç defa anlattım. Bunlar sadece bir oyuncak. Ama denemek istiyorsanız tabii ki deneyebilirsiniz. Neyse ben de gidip size güzel güzel çorbalar hazırlayayım. Maşa, ben denedim ama hiçbir şey olmadı. İstersen bir de senin üzerinde deneyelim mi, ne dersin? Tamam olur. Peki beni neye dönüştüreceksin Tosbik? Bilmiyorum ki. Niloya bana söylemedi. Sadece bu güzel şeffaf oyuncakları pijama askerlerin kafasına geçirdi. Çıkardığında da değişmişti. Tamam Tosbik. O zaman bana da deneyelim. O zaman maviyle başlayabiliriz. Hop. Ay Tosbik yavaş ol biraz. <laughs> Wow, çok güzel Tosbik. Buradan her şeyi masmavi görüyorum. Burası harika. Üstelik içinde de simler var. Bak, kıpırdadığımda simler de hareket ediyor. Maşa, bu mavi sana çok yakıştı. Hadi gel diğerlerini de deneyelim. Bu çok güzel bir oyuncak Tosbik. Üstelik de fırlatıyor. Hoppa. <laughs> Bak, içindeki simleri görüyor musun Tosbik? Görüyorum Maşa. O zaman bir de yeşili deneyelim. Gel bakalım yeşil. Wow, şimdi de her tarafı yeşil görüyorum Tosbik. Sen de yeşilsin. Pijama askerler de yeşil. Bulutlar da yeşil. Güneş de yeşil. Her yer yeşil. Bak şimdi Tosbik beni nasıl çıkaracak. Hop. <laughs> Çok güzelmiş. Bu fırlatan bir oyuncak. Hadi bir de sarıyı deneyelim. Bir, iki. Oh, ay olmadı. Tekrar deneyeceğim. Çünkü oyuncak o kadar yumuşak ki elimden kayıyor. Bir, iki, üç. Aa! <laughs> Tosbik gördün mü? Çok güzel ya. Bunlarla oynamak harika. O zaman oynayalım Maşa. Hoppa. <laughs> Çok güzel. Hop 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 hop. Ay dur Tosbik dur. Ben de şu yeşille yapacağım. Hop. Bir o tarafa, bir bu tarafa, bir bu tarafa, bir bu tarafa. Çok güzel kaydırıyor. Ay, üstelik de yumuşacık. Tosbik, bu oyuncağın ismi ne? Ben de almak istiyorum. İsmini bilmiyorum Maşa. Bunu bana Niloya aldı. Ama istersen bunlardan bir tanesini sana hediye edebilirim. Gerçekten mi? O zaman ben bu yeşil alabilirim. Yeşil çok güzel. Hop. <laughs> Wow, bak Tosbik. Kendi kendine de hareket edebiliyor. Yumuşacık. Üstelik böyle sıktığımızda da içindeki simler çıkabiliyor.
Harika. Bundan ben kendime çok güzel bir kar kulesi yapabilirim. Teşekkür ederim Tosbik. Ay, hemen gidip kardeşime de göstermeliyim bunu. Uf, geçemiyorum bir türlü. Kar kulesi mi? Wow, bu çok güzel bir fikir. Hadi bakalım pijamaskeliler. Sizi de alayım, gidiyoruz artık. Ben de Maşa gibi kar kulesi yapmak istiyorum. Hop hop. Ah.